Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuş nasıl eğitilir size öğreteceğiz. Nasıl desem, kamera arkasındaki kişi kuşun sahibi hiçbir şekilde parmağını alamamış, değil mi?
Evet, alamadım.
Çok kolay. Gelin. Bak şu kadar yaklaşamamış bile kuşa. Gel. He. He, gel. Gel. Kuzum kuzum. Bak. Geliyor arkadaşlar. Bu kadar kolay. İn. İn bakayım. İn. İn. Gördünüz mü? İndi. Gel. Gel. Gel hadi kuzum gel. <laughs> Heh. Gel. Gel kuzum benim kuzum. Gel. Bak geliyor arkadaşlar. Ama bir parmağımı kapar mısın? Çok güzel kuzum benim kuzum. Heh, ay. <laughs> Öpüyor. Heh. Gel. Gördüğünüz gibi. Yani kolay. İstiyorsan kafamı da koyabilirim. Gel. Kafamı koyacağım. Mendili eline, mendil geline. Gel. Hadi. Lan gelsene. <laughs> İnmiyor. Aa pardon. Lan gitti. Gel. Gel bak. Bu kadar. Televizyonun üstüne koyayım mı?
Dene bir.
Peki. Ateş.
Çok hasta. Kuşun hızına yetişemiyoruz be ya.
O sırada ben. Gel. Gel. Ha.
Romantik bir an. Erkekle erkek böyle mi olur ya? Hemencecik indi, bu ne?
Arkadaşlar bak bunlar buraya anca koyuyormuş. Kolay hocam koyması, gel. Seni şimdi şeye koyacağız, kafese, gel. Ay, ay, ay.
Sakın sakın.
Gel.
Vallahi daha yeni 0 yaşında. Bitmek üzere.
Ve koyduk.